Aptal oyunlar part 10 HİNTORMİNTO 6. Arkadaşlar, adamımız kim? Siz abiyetten esnekle dünyası bana kızı baş şikayet edecek. Ya artık ZachTv Plus geri gelmeyecek. 10 abone özel HİNTORMİNTO 6. Bu sesi kızayım. O zaman başlasın. Ulan orospu çocuğu sen. Niye YouTube'a tedavi gidiyorsun? Bana ne amına koyayım lan? Sikeyim ben bak. Neyse gideyim. Allah sikeyim be. Ah lan sikeyim. Ölmüşler. Ah. Abi ben kazandım. Neyse. Bekleyin arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ben bu videoda part 17 yapmıyorum. Beni Esra beni kızdı amına koyayım be. Neyse başlasın. Orospu çocuğu ha ne yapıyorsun? İyiyim amına koyayım sikeyim lan. Ana sikeyim bu. Hadi bakalım. Ay, abi ben kazandım. Sen kazandın gerizekalı çocuğum. Tamam. Arkadaşlar küfür edeceğiz. Okulda açmayı tamam mı arkadaşlar? Başlasın. Ona bu ne özel arkadaşlar. Ona bu ne? Bak bunu bırakmayı öldür size bak arkadaşlar. Üf. Hemen Yelix söylemeliyim arkadaşlar. Yelix. Yelix biliyor musun? ZachTv arkadaşlar. ZachTV'de Of. ZachTV'de kopya çekti ondan. Of kaybettim arkadaşlar. Şimdi ben küfür ediyorum başlasın. Orospu çocuğu ne yapıyorsun lan? Sağda iyi orospu çocuğu. Aa. Hadi bakalım. Sana ben de kırmızı amına koyayım be. O bu ne yapıyor ananı sikeyim. Arkadaşlar reklam dünyasında saçma şeyler yazmayın. Yazarsanız Esra senin kıza ağzına o uyku gelmez. Ulan Ulan Safa, ulan Safa seni ananı sikeceğim orospu çocuğu neyse. Ananı sikeyim. Oha! O değil çıkartıyor amına koyayım ben. Ananı sikeyim. Neyse. Arkadaşlar Yelix söyleyeceğim diyeceğim ki Yelix beni kızdırdı. Zerti Plus'ta değil, Zerti bile. O zaman arkadaşlar abucu bir de part 17 yapmıyorum. Esra beni kızdı. Esra yüzünden yapmayacağım arkadaşlar. Yapmayacağım. Esra beni kızdı. Esra senin yüzünden yapmıyorum ben. Allah Allah. Beni YouTube kanalına beni yardım etsin ya. Amına koyayım ben her şey.
Hadi bakalım. Aa düştüm. Ben kazandım. Anlamadım. Başka ne ki? Amcık var. Amcık be. Ulan. Ulan bir türlü bir şey olmadı lan. Oğlum bir şey oldu. Neyse. O biz ölmedik amına koyayım. Filmler ve filmler gibi yapacağım arkadaşlar. Biliyor musun filmler ve filmler? Öyle küfür amına koyayım diyor be. Ben yapacağım lan. Keşke Teen Titans Go çıkmasaydı amına kodumun be. Teen Titans Go çıkmayacak. Ay çık amına koyayım. Bir daha Teen Titans Go gelmeyecek asla. Aa, o ben yakaladım lan. Yeşiller razı olaydı. Neyse. Arkadaşlar 10 abone özel ZachTv video gelecek. Maalesef ZachTv Plus abone videoları part oyunu yapamayacak. Çok üzüldüm. Hadi bakalım. Tamam. Ulan. Keşke ola izlemeseydim be. Oha. Aa ölmüştüm sik. 5 dakika sonra. Final. Final bu arkadaşlar, final. Bu final. Oo. Arkada bak, arkada bak arkadaşlar, bir de yavaşlıyor. Ben çok hızlıyım oğlum. Robot çağıran K gibi hızlıyım lan, Allah Allah. Arkadaşlar maalesef abucu bu videoda part 17 gelemeyecek. Nasıl gelecek? Esra kız artık ben. Noob'um ben, noob'um, beni telif verme. Oğlum telif vermezse sen ananı avradına sikerim orospu varlı bu. Haha gördün mü arkadaşlar, küfür etmiştim. Hadi bakalım. Aa ölmüştüm. Neyse arkadaşlar Aptal Oyunu Part 10 yakında, hadi bay bay bay.